ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, kripto paralar için bir görev gücü kurmuştu. Bu birimin başındaki SEC komiseri Hester Peirce yol haritalarını açıkladı. Kripto piyasasını düzenlemelerinin zaman alacağını söyleyen Peirce, bunun sektör için son 10 yıldakinden daha keyifli ve risksiz bir süreç olacağını söyledi. SEC geçen 10 yılda birçok kripto şirketine dava açarken Peirce bu politikaya itiraz edenler arasındaydı. Peirce yönetimindeki SEC kripto görev gücü hangi kripto paraların menkul kıymet sayılması gerektiğine karar verecek. Ayrıca token kredi verme ve staking mekanizmalarının SEC'nin yetki alanına girip girmediğini açıklığa kavuşturacak. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için Bitlo YouTube kanalına abone, en yeniler dahil 270'ten fazla kripto parayla işlem yapmak için Bitlo'ya üye olmayı unutmayın.
Bitlo senin devrin Bitlo.